Merhabalar diyelim. Merhabalar. Nasılsınız diyelim ilk öncelikle. Şükür. Nasılsınız? Bizler de çok iyiyiz. Atiye Hanım hemen şöyle başlamak istiyorum. Ben Erol Bey'den başlamak istiyorum. Tarzı gene bir harika. Aa, Neler söyleyeceksiniz tarzı için ilk öncelikle? Atiye beğenmiyor. beğenmiyor. Aa, beğenmiyor mu? Yok. Neden Çünkü beğenmiyor? Çünkü hem rockstar hem cowboy karışımı. Evet. Bence i̇şte bir tanesine karar vermek gerekirdi. <laughs> Neden beğenmiyor efendim? Genelde evde de kıyafetlerinize karışır mı? Yok Atiye. genelde çok beğeniyor. Bugün ne? beğenmedi bugün beğenmedi evet. normalde çok beğenir ama siz de eşinizin sözünü neden dinlemezsiniz öyle soralım o zaman e bazen de dinlememek gerekiyor efendim çocuklar bugün <laughs> evde neler seveceksiniz aslında yeni bir doğum yaptınız ama ee, çok da güzel gidiyor her şey yolunda evet. her şey çok güzel hiçbir sıkıntı yok her şey yolunda <laughs> mutluyuz benim bu konu hakkında bir yorumum var yani daha çok bir da izleyelim mesela aranızda Çocuğu olan var mı? Benim var. Kaç tane? Bir tane kızım var. Hatırladım. Evet. evet. Nasıl iyi mi? Harika. İyi maşallah. Şimdi senin kızın var. Evet. Çalışıyor musun? Çalışıyorum. E biz de ailesiz işte. Ama annesi yanında şu anda benimkinde. <laughs> Bizimkinde, Bizimkinin de anneannesi yanında. Doğru. Benimkinin de babaannesi yukarıda hemen. Yani. Biz de bir şey olduğu zaman hemen babaanneye teslim evet. ediyoruz. Hayat böyledir aslında. Yani. Hiçbir fark yok yani. Kesinlikle. Yeni projelerde geliyor efendim bildiğimiz kadarıyla da yeni hazırlıklar, yeni çalışmalar da var. O kadar yoğunuz ki anlatamam yani. Önce anlayan adam var. Evet gündüzleri e, anlayan adamın var. promosyon e, dönemi devam ediyor. Hı hı. E, akşamları e, eve geçiyorum. müzik <laughs> e, müzikal çalışmalarımız devam ediyor. Orada beste çalışmaları, yeni şarkılar geliyor. Aynı zamanda Sezen'imizin bize o hediye ettiği şarkı. Evet. Onun üzerinde çalışıyoruz. Şu anda bayağı bir yol tepki. Aranje konusunda e, şey, içerik olarak. Evet, içerik olarak konuşmak lazım. Yani anlayana e, zaten viral mi deniliyor? Ne deniliyor? Viral. Viral, Vir oldu. Viral <laughs> yani binlerce video çekildi. Bu beni çok sevindirdi tabii ki. <laughs> Atiye namına, Sezen'in da benim için çok farklı bir tarafı var. Hani Sezen'in bilirsiniz ya eski şarkıları, evet. hani böyle vurur yani. Hı hı. Hatta böyle aşk acısı çekiyorsanız dinlememek lazım <laughs> ya. Hani evet. öyle bir i̇şte direkt, evet. Yani. Evet, öyle bir beste. Fakat sözler e, günümüzdeki müziği, hı hı. E, dünyadaki sosyal kaosu. Aynı zamanda Türkiye'deki e, kültürel çürüme mi diyelim biz buna ben artık <laughs> ne diyelim tam da bilemiyorum tanımını. Bunlardan bahseden eleştirel bir söz. <laughs> Bunların hepsini topladığında çok ilginç bir şarkı. O yüzden ben bu şarkının arancısına çok önem veriyorum ve çok. Sıkı çalışıyoruz yani. Müzikal anlamda da bir çürüme var mı aslında baktığımız zaman? Son dönemdeki şarkılara baktığımız zaman bunu nasıl yorumlayacaksınız? 20 milyon dinlenen şarkılar var. Evet. Ki e, özellikle bir tanesi Hav Hav. Evet. Müthiş yorumlarımdan yani, <laughs> <laughs> Yorumlayayım mı? Seviniriz. <laughs> Yorumlayayım. Şimdi... E, bu arkadaşlar müzik yapıyorlar her birisi farklı farklı. Ee, hani ben onlara vokal diyeyim. Benim onlar, onlarla hiçbir hiçbir kızgınlığım, hiçbir onlardan rahatsızlığım yok. <laughs> ee, fakat şöyle bir şey, müzik öyle bir şey ki fıtrat belirtir. <laughs> yani siz nasıl müzik dinliyorsanız o sizin fıtratınızdan, ruh halinizden, düşünce biçiminizden haber verir. <laughs> Dolayısıyla o şarkıları dinleyen insanlar da öyle insanlar olmuş oluyor. Bunu sosyal manada değerlendirdiğimizde de bunun adı ne oluyor? Sosyal, sosyal oluyor. i̇şte. Çok güzel özetlediniz aslında baktığımız Ama zaman. baştan dedim çok iyi anlatacağım. Ya. Evet. Neydi <laughs> <laughs> Gaga, Afrika'da Afrika. Evet. Konuşalım. Çok konuşulan konulardan biri. Buna sen başla. Ee... Yani biz de çok şaşırdık açıkçası. Bizim böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Bu yoğunluk içerisinde yani hem işte yeni şarkılar, yeni çalışmalar vesaire. Ee, hayranlarım, dinleyenlerim, sevenlerim e, uyarmaya başladı işte. Abra Barba çalındı, Yok, Avrata Barba çalındı. Da, şey, evet. Lady Gaga, Atiye'nin Avrata çaldı. Çaldı dediler ya. Yani <laughs> e, bence öyle bir şey yok. <laughs> e, biz isimlendi mi? Yani bir söz konusu. <laughs> ee, fakat hani biz bu olayın hani uzmanları değiliz. Bu çok teknik e, bir durum müzikal evet. açıdan. Biz Amerika'daki ekibimize devrettik bu konuyu. Onlara evet. e, bahsettik ve onlar e, onlar hani, da aynı kanıya vardılar. Yani onlar da evet burada bir esinlenme evet, durumu var ama evet. hani ne, ne derecede bunun analiz edilmesi gerekiyor evet. E, diye konuşuldu en son. Lady Gaga'nın da e, şey dedi, ekibiyle e, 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 e. aklınıza yakınlaştırmak için söylüyorum sadece bunu. Mesela şarkı yüzde on, yüzde on beş eğer o zaman hiçbir hak talep edemiyorsunuz. Ama şarkı yüzde otuz, yüzde otuz beş bir esinlenmeye gidiyorsa ve nakayata gidişat birbirine çok yakınsa o zaman e, bazı şeyler devreye giriyor. O zaman size göre yüzde kaç diyelim bu esinlenme? Ben bunun cevabını veremem. Çünkü ben bir müzik adamıyım. <laughs> ben bir e, prodüsörüm. Benim işim müzik. <laughs> i̇şim bu taraflarıyla Amerika'daki ekibimiz ilgileniyor ve onlar da şu an zaten Lady Gaga'nın ekibiyle görüşmelere başladılar. Peki isimden mi dersek e, dava şart mıydı? Şimdi dava, Biz şu anda dava, dava değil. Var. Dava, dava yok dava ki. Ay, öyle bir haberler çıktı. Yani şöyle bir süreç oldu. Ee, sevenler bir sürü mesaj, arama, işte mailler geldi bize. Biz de o, o şekilde öğrendik, şaşırdık. Sonra bir baktık, bir de bir sürü haber çıkmış. Biz dava açmadık. Geri dönüş oldu mu peki Lady Gaga ekibinden Şu anda görüşülüyor. Z zaten bu süreç böyle işlemez. Yani şimdi bir şarkı bir şarkı esinlenmiş ya da bir şey olmuş. Hadi ben sana şimdi hemen dava açtım. Yani yanlış anlamayın da karşıdaki de Lady Gaga yani. Onun <laughs> karşısındaki de evet. ama. Tamam, eyvallah. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ama şöyle işler bu durum. Yani önce bunlar incelenir. İncelendikten sonra. Uzman ekipler bunun kararını verir. O kararı verdikten sonra karşı taraf itiraz eder, ederse o zaman dava noktasına geçilebilir. Bu konu daha iki günlük. Evet. Ee, bir ne de yani olduğunu o kadar hiç, da hiç hiç bilmiyorum. E, bir konu değil yani bu tarz şeyler hep olan şeyler müzik dünyasında e bütün, ve dünyanın her yerinde birçok ülkede böyle şeyler oluyor. Ya bütün starlarda bunlar yaşanıyor yani açık söylemek gerekirse. Çok da yanlış konuşmak istemiyorum da ben bu konuyla çok ilgilenmiyorum ya. <laughs> Noktayı da koydunuz aslında. Çok teşekkür ederiz efendim o zaman. Evet. evet. <laughs> çok